Boğulan bir kişinin suda çırpınması gayet doğaldır. Fakat bu sudaki çırpınma kişinin hayata tutunmasıyla alakalıdır. Kişi bir nebze nefes alabilmek için var gücüyle başını birazcık sudan çıkarabilir. Bu son gücüyle de bu nefes alma olayını gerçekleştirir ve çırpınması tamamen suyun yüzeyinde kalmasıyla alakalıdır. Filmlerde gördüğümüz aşırı derecedeki işte yardım istiyorum, imdat, boğuluyorum tarzındaki çırpınmalar tamamen hayal ürünüdür. Bunlar gerçek hayatta görülmemektedir. Asıl bizim karşılaştığımız olay, kişiler aşağı ve yukarı dikey bir şekilde kendi eksenleri etrafında boğulma olayları gerçekleşmektedir. Boğulan kişi ne yardım isteyebilmekte ne de el kol sallama hareketlerinde bulunabilmektedir. Çünkü boğulan kişi son nefesini almaya uğraşacağından ve kendi kol hareketlerinde suda durmaya çalışacağından dolayı kişi mutlaka ve mutlaka ben yardım istiyorum, imdat vesaire tarzında yaklaşımlarda bulunmaz. Boğulan bir kişiyi bu şekilde gördükten sonra kurtarma yüzüşü yapıp yanına gittikten sonra kişiyi etkisiz hale getirdikten sonra bile kişiyi konuşarak, telkin ederek kıyıya doğru yaklaştırmalı. Kıyıda ise gerekli ilk yardım becerilerinde bulunmalı ve kişiyi ilk yardım, profesyonel ilk yardım ekipleri yani ülkemizde 112 gelinceye kadar gözlem altında tutarak kontrollerini sağlamalıyız.